Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iğne oynatacağız arkadaşlar. Bir kalem var, bir kağıt var, bir de iğne var arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Düştü. Görüyor musunuz arkadaşlar? İğneyi oynatıyorum. Şunu şuraya koyalım. İki dakika. İğneyi çok güzel oynatabiliyorum arkadaşlar. Bunu kendim buldum arkadaşlar. Alamıyorum iğneyi. <laughs> Batmıyor aslında. Büküldü yine. Arkadaşlar bu aslında şöyle arkadaşlar, bu hileyi de size söylemeyi çok seviyorum. Like gelirse bunun bunun başka hilelerini de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında buna görenler bunu bazı YouTuber'lar büyü olarak gösteriyor ama arkadaşlar büyü oh değil arkadaşlar. Bu iğneyi bu iğneyi arkadaşlar bu kitaba, yani şöyle kitaba sokuyorsunuz arkadaşlar. Kitaba sokuyorsunuz. Ondan sonra bir kitap şöyle kalkmışsa şöyle işte şöyle yaprağı kalkıksa bir tanesi şöyle göbekliyse oraya batırıyorsunuz. Bu nereye giderse oraya gidiyor arkadaşlar. Yani yani arkadaşlar bakın. Mesela şurası şöyle bir kalkık arkadaşlar. Şuraya batırıyorsunuz, yine oradan oraya, oradan oraya gidiyor arkadaşlar. Şöyle kalırım böyle böyle gidiyor. Evet arkadaşlar. Bu hileden de bu kadar arkadaş. Bu hileden bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bye bye.